Evet arkadaşlar, hepiniz kanal videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yani Null's Brawl. Ben biliyorsunuz ki Sandy'yi kasmakta vazgeçmiştim yani. Sandy'yi kasamamıştım. 29'a gelmiştik. Video bitirmiştik. Bu sefer Sandy'yi kasacağız. Yani hemen kasmak istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani çok güzel bir maç olacak bence. Çok güzel oyun olacak. Yani abim de Bull'u kasacak. Şöyle. Ben Bull'u kasmayacağım. Yani abim Bull'u kasacak. Çok uzatmadan arkadaşlar maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bence çok güzel bir maç olacak. Benim dondurmam varken. Abi onu alamam. Anam Juju gelmiş. Juju'yu çok rahat dondururum.
Yusuf şu.
Puh. Ay arkadaşlar, bu taktik bize doğru meşhur oldu.
Yusuf gel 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 gel.
Özel gücüm nereye atsam?
At işte şu çalıya ya.
Puh.
At şuraya.
Abi alsana şunu.
Öldürdüm işte.
Alırsın onu. Adamsın. Evet arkadaşlar, bu bizim için çok rahat bir maç olacağını düşünüyorum. Çok rahat kazanacağız.
Bir tane daha sende var. Ortaya atlayacağım. Yusuf gel gel, beni dondurdu.
Şu an gelemiyorum abi.
Gelme zaten.
Şu an sıkışım, şu an sıçrayacağım trambolden.
Nita bana saldırıyor.
Evet arkadaşlar. Aldım bir tane şeyi.
İki kişi aldım. Bir takım aldım.
Ve kazandık. Evet arkadaşlar, maçı kazanıyoruz ve 36 rütbe oluyorum arkadaşlar. Yani 36 rütbe benim için çok güzel bir gurur. Ve maçımıza çok uzatmadan geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. İkinci mi? Evet arkadaşlar, ikinci maçımız. Bakalım kaç maçta yapacağız.
Yusuf gel, burada Colt var. Bibi var. Ben kaçtım onlardan yük toplamak için. Ama Bibi beni kovalıyor.
Ben öldüm abi.
Öyle bir şey olmaz. Vallahi bak bir şey olmaz.
Ama
Ölürsen bir şey olmaz.
ölmedim arkadaşlar. Son anda kurtuldum.
İlk yükü de ben topladım abi.
Ama öldüm arkadaşlar ya.
Ben burada dururum, pusarım.
Kesin kazanacağız bak. Benim ölmemle olmuyor bak. Daha bende dondurma var kardeş. Çok karışma cin.
Kaç tane dondurma var? Tamam. Bekle Yusuf, hiç çıkma.
2 tane dondurma var abi. Alırım ya. Şu an bir takım gitse.
Yusuf bu haritayı hatırlıyor musun?
Hatta hep burada pusuyorduk arkadaşlar.
Şuraya adam geldiğinde çat çat çat.
Hatırlayan da yorumlara yazsın.
Hiç çekmedi ki bu haritada.
Hayır çektik. Fengi mi bir şeyi kasarken çektik. He Spike'ı kasarken çektik. Evet arkadaşlar.
Yusuf bak ne yapacaksın söyleyeyim mi?
Yani yorumlara yazın.
Karşıya geçerken şu karşı çalıya şeyi bırakacaksın. Özel gücünü.
Hı.
Sonra oğlum bence bir zehri ölelim.
Arkadaşlar oradalar.
Bunlar bomboşuna ölmeyelim.
Yok.
Rezil olmayalım.
Yok ya bir şey olmaz arkadaşlar ya.
Bak ne yapacağız söyleyeyim mi? Ortaya atladığımız an itibariyle ikisini birden donduruyorsun. Ben de çat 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 indiriyorum. Bas.
Puh. Korkan çocuğu olmaz lan.
Yusuf dondur. Oğlum donduramadım ki ya.
Valla dondurma gelmemiş ya.
Bak zıplarken aksesuarını daha önceden basacaktın.
Evet ve 40 kademe son 10. Arkadaşlar son 10 kademe.
Benimki de 25.
Maçımıza hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar 3. maçımıza geçtik. Herhalde çok kolay yapacağız sence. Evet arkadaşlar benim bir tane Abdullah diye arkadaşım var. Demişti ki sen diğerleri rütbe yapamazsın demişti. Çok kötü karakter demişti. Oradan bunu sesleniyorum. Kim yapamaz lan 50 rütbe sen diye? Ben varken kim yapamayacak o?
Yusuf gel karşıya geçelim.
O 50 rütbe sen diye.
Ben yaparım ki.
Yani arkadaşlar bir tane arkadaşım bana öyle demişti. Sen diye 50 rütbe yapamazsın.
Arkadaşlar ben de dün de Cordelius'a 50 rütbe yaptım.
Çok kötü demiştim. Evet onun videosunu çekmiştik arkadaşlar. Herhalde evet.
Yarısına kadar çektik.
Çekmiştik. Ne?
Yarısına kadar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yusuf sen birisine özel güç doldur.
Of arkadaşlar ya.
Ortaya git, birisine özel güç doldur.
Onlar mı özel güçlendim? Şu yük alanına vuracağım. Anam.
Gidiyorum. Lan!
Anam. Ölüyorum arkadaşlar.
Ben çıkacağım galiba şeyden, çaldan öldüm.
Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar abim oyun şey oldu. Heh, ölmedi arkadaşlar işte.
Arkadaşlar hesaplaşmaya kalalım. Bizim için yeter abi. Hesaplaşmaya kalalım arkadaşlar. Bizim için yeter.
Çıkma.
Hemen hesaplaşmaya kalak. Şuradan sıçrayacağım. Şu bari bende hazır olsun.
İki takım, bir takım daha kalsın.
Evet arkadaşlar alanı öleceğiz.
Atla.
Arkadaşlar adam dondu ama öldük.
Ay kimse donmadı.
Hayır, Miko'yu dondurdum. Evet arkadaşlar.
Ondan bir şey olmaz ki, senin Chester'ı dondurman lazım da.
42 kademe olduk. Maçımıza geçelim. Yani hemen olacak bence 50. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımız herhalde. Dördüncü maçımıza da geçtik.
Ben şunu almaya gidiyorum.
Tamam, ben de geliyorum bekle.
Sen alsın onu. Hadi.
Ben de alamıyorum. Ben alamıyorum.
Sen al bak, adam bana odaklandı.
Tamam.
Bu valla bana çok odaklanmış.
Aldım.
Helalsin.
Arkadan da Frank var. Oğlum neden herkes beni esir alıyor lan?
Önüne geçtim, önüne geçtim, önüne geçtim.
988 canım var arkadaşlar. Bak 5. olursak burada kendimi şey yaparım ya. İlk 4'e girek arkadaşlar bari ya.
Ortaya Lili atladı biliyor musun?
Bari ilk 4'e girek ya. İlk 4'e girek. İlk 4'e.
Ortaya Lili atladı. Ortaya bak şimdi Bonnie atlayacak, sen dondurmanı açık tutuyorsun. Hiç hiç buraya Lili gelecek. Gelmedi be.
3 3. Aha.
Bonnie ortaya atladı.
Evet arkadaşlar. Puh. Ben öldüm abi.
Bir şey olmaz. Sıkıntısı yok yani.
Evet arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. 4 takım kaldı. Bizim için de iyi 4. Ama 3'e kalsak daha iyi olacak ya. Ben gelince anlarım.
4 de kupan eksiliyor zaten.
Herhalde 20 kupa gidiyordu ya.
Frank özel gücünü atacak.
Aslında ben de onu dondururum lan. Ya arkadaşlar ne oluyor ya? Bari ilk 3'e şu Gale'i de. Gale değil ya, başka bir şeyden oldu zaten.
Oğlum şu şeyi de almamız lazım. Suda pusuyor işte ya.
Sen anla, aranma.
Şey gelecek. Suda arkadaşın canlandırıyor. Ben böyle bir takım arkadaşı görmedim. Helalsin.
Alın vallahi onda. Arkadaşlar nasıl? Şu kaleye alsak yani Gale'i. Yani rahatız.
Evet arkadaşlar.
Hayda.
Hayda ne işim var çayda. Şimdi bunun olacak sırası değil işte arkadaşlar.
Oha.
Kaç? Üçüncü olmuşuz. O da bizim için iyi. 43 kademe geldim. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Yani bütün karakterleri videoya ekleyeceğim ve hepsini 50 karakter, yani 50 rütbe yapmaya çalışacağım. Yani hemen maçımıza geçelim, yani çok hızlı olmamız lazım. Hadi hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. 5. mi 6 mı öyle bir şey maç. 3. Mız. Lan. Benim boşa gitti arkadaşlar.
Yusuf buraya gel. Burada savaş atıyoruz. Larry ve Lowry bir de Juju.
Lan.
Yusuf o seni öldürür ha.
Anam. Bununla hile var ya. Bir kere vura bakın bir daha patlıyor. Bu sefer oğlum bunların ikisi hava atışı, ben kaçıyorum ya.
Yanıma gel. Oğlum bu benim çaldı olduğumu nereden biliyor?
Oğlum o Lev ve Lev beni şansı aldı arkadaşlar. Heh, bari 2-3 takım var arkadaşlar. Abim ölse bile sıkıntı yok arkadaşlar.
3 takım mı var?
Bari 3'e girmişiz bari arkadaşlar. Ve 45. Son 5 rütbe arkadaşlar. Son 5. Hemen maça geçmemiz lazım.
Bak. Bak bana.
Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. Bence iyi bir maç olacak.
Ben kutuya 2 kere vurduğumda kırılıyor ya. Sen 4 kere vurman gerekiyor işte.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bu emoji çok güzel la.
Bir. Sen alırsın. İnşallah birisini sanki gördüm.
Görmüşsün de. Başta tut.
Evet.
Geçtim mi lan ortaya?
Buradayım vallahi. Gelsin. Onu çok kötü yapacağım.
Ortaya bir seçsin. Gelsin ikimiz de bir köşeden alırız hepsini.
Bu mal Dynamite ne yapıyor? Hocam buraya gelsin.
Biz içeri giren herkesi dondurabilirsin.
Aa. Bu mal ne yapıyor? Lan. Lan. Lan vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Oh. Abi ya.
Korkan kişi. Korkan çocuğu olmaz da.
Arkadaşlar orada bo var. Ne yapacağım? Ben çok güzel biliyorum.
Hayır ya.
Lan nasıl daha ilk dörtteyiz ya?
Oğlum bak bir tekrar geliyor.
Ya bak. Şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak.
Oha ya, o nasıl bir şans ya.
Ay. Ben buraya geçebilir miyim?
Yusuf kaç, Yusuf kaç. Ölme ölme, helal. Orada bekle, orada bekle sadece. Dynamike seni gördü, kaç. Birazcık geri. He tamam.
Evet arkadaşlar.
Hop.
Şu an çok iyiyiz. Var ya ilk üçe girek. İlk üçe girek. İlk üçe. İlk üçe girek. İlk üçe girek ilk. Allah üçe. İlk üçe abi neden uçuyorsun abi? Abi neden uçuyorsun abi? Bence arkadaşlar kaybedeceğiz ya. Ben de uçacağım. Yani alan geldi arkadaşlar artık. Puh. Oy oy. Mortis aldık ki. Oy.
Ben bir kaçmışım.
Aa, Stu beni çok kötü aldı. Arkadaşlar o ilk üçe nasıl girdik? Ben nasıl o Mortis'i nasıl aldım ona çok kötü şaşırdım.
Aç.
İlk üçe girdik arkadaşlar. Yani çok iyi gidiyoruz. 47 kadem bakın. 47. Hemen hemen maça geçelim.
Kazanırsak en iyi.
İyiyiz. Bebek kostümleri arkadaşlar. Bebek kostümleri bakın. Şansımıza da ikimizin bebek kostümleri geldi.
Bu kostüm de aynı şeyde geliyor. Aynı etkinlikte geliyorlar.
Şunu alırsın. Chandler Baba Piro.
<laughs>
Ne oldu kartın mı? Gel çalılara çok fazla girme ya. Yiyeceksin bak yoksa senin boyun kadar onlar.
Ben şurada bekleyeyim.
<laughs> Elsiz.
<laughs>
Elsizim benim.
Yusuf bomba seni saldırma.
Hop alırsın.
O seni alır gitti. 4 yükü var bir de.
Yok, onu dondururum, onu dondururum. Benim beynim yok.
Bana da vuramıyor gerizekalı.
Arkadaşlar bu mal mı? Ben bunu şimdi bir dondururum. Ya abi alamazsan.
Kim kime dondurdu işte.
Ya var ya arkadaşlar 5. olmak. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben sana dedim.
Oy oy. Arkadaşlar son anda kaçtık. Oy misin lan? O kim o?
Bak Chester geliyor.
Ben kaçıyorum. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Adamsın lan sen.
Shelly'nin içine saldırmak istemiyorum. Yoksa benim bir yerlerime bir şey yapar. O çalıya gelsene. Yusuf al yükü kaç, al yükü kaç, al yükü kaç.
Değdi. Değdi. İlk üçe girmişiz.
Nasıl vuruyor bana?
Kardeş nasıl vuruyorsun sen oradan?
Ha. Ha.
Uçarken öldü. Oo beleş.
Ben vallahi şuradan ben basıyorum.
Yusuf basmana gerek yok. Bu maç zaten çok net bizim.
Bak buradaki çalınan durak bak. Buradaki çalınan durak. Hiçbir şey yapamaz.
Ama. Hayır.
Lan abi! Öleceğim. Yes arkadaşlar. Alıyoruz bu maçı da. Ve basmaz.
Aksesuar basmasam gidiyordum.
Bak basmıyorum ve bak basayım mı basayım mı? Hoş. 1 2 3. 50 ve max kademeye ulaşıyoruz. Bu videoyu bitirsem ya. Çok kısa sürdü bu video. Bitirsem mi arkadaşlar?
Bence Maggie kast.
Mek mi? Megi kasacağım ya.
Ama birazcık. Benimki 50 olunca bırakacağız.
Birazcık Megi kasacağım arkadaşlar.
Benimki 50 olunca bırakacağız.
Kaç?
39.
Evet arkadaşlar.
Benim sayemde kazandım.
Abiminki 50 olunca belki bırakıyorum. Yani hemen uzatma, maça geçelim yani. Sen değil yaptık. Yani şu an 4 tane 50 kadememiz şeyimiz var.
Benim de.
Hemen maça geçelim.
Bir defa için açayım mı?
Evet arkadaşlar maçımıza geçtik.
Yusuf gelsene.
Megi kimse geçemez abi. Megi kimse geçemez.
Oğlum tek dolaşmayalım. Bak tek dolaşmayalım. Hep iç içe olan. Bekle öyle.
Arkadaşlar Megi kimse geçemez.
Yusuf bir şey diyeyim mi? İç içe duralım. Herkes ne olacağını şaşırsın. Bekle. Gel.
Dur la gel. Da gel.
Bekle. Ben sana aynı anda gireceğiz. 3, 2, 1. İçimize giren herkesi alacağız.
Allah tarıyorum tarıyorum. Tarıyorum abi. Tarıyorum. Tarıyorum abi.
Vur hadi. Uf.
Tarıyorum lan. Bir takım böyle alırız abi.
Gel içime. İçime gel. Bas.
Tarıyorum lan. Tarıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar hesaplaşmaya girdik.
Bu taktik efsane güzelmiş.
Tarıyorum.
Üstüme atlasana.
Tarıyorum.
Üstüme atlasana. Yusuf da seni bir tarasın.
Tarıyorum.
Yusuf her saniye vuruyorsun ya. Yusuf birimiz sağdan diğerimiz soldan ama boş ver.
Tarıyorum lan. Lan. Hayırdır lan. Aa. Oy oy. Biz sol koymuşuz bir. Oh he öldürsün, ben buradan neyim?
Oğlum ben üstüne giderek öldürürüm ben bunu. Bana vuramıyor ki.
Oğlum bu senin daha üstüne gide gide şey engelliyor oğlum bu seni. Vallahi billahi tararım bak, yaklaşmayın.
Yusuf gel içime gir önüme. Geç bas.
Tararım abi bak, tararım. Bak tararım bak. Bak tararım bak.
Yusuf vur, helalsin. Ölme Yusuf, ölme.
Mr. Beast kardeş. Yallah. Böyle alırız be.
17 yüküm var.
Çok güzel be. Arkadaşlar bir maçta 15 kademe arkadaşlar. Yani bu videoda da bunu 30 rütbe falan yaparım. Öbürkü videoda rahatça da 50 yaparım.
Yusuf.
Hemen maçımıza geçelim.
İkinci olalım.
Evet arkadaşlar maçımıza geçtik.
Oğlum. Ona da çok büyük savaştı. O çok büyük. Ana Yusuf onu alman lazım.
Vallahi bak tararım bak, yaklaşmayın bana.
Yusuf bu kesin senin üstüne atlayacak. Gel yanıma.
Bak tararım bak.
O mal mısın, üstüne atlarsa ayvayı yersin.
Ama mal kaçıyor ki atlamıyor.
Şey gel. Oğlum gel, iç içe dolaşalım. Sonra gidiyoruz ölüyoruz.
Benim roket yok ya. Taramalı tüfeğim yok la benim.
Aa!
Lan!
Öldü Yusuf, hayırlı olsun.
Ya ben seni kandıracağım işi ya.
Ben kandırmayacaktım ki seni. İçime atlarsa ayvayı yer.
Üstüne atlayacak. O senin üstüne atlayacak.
İçime atlarsa ayvayı yer bu, biliyor musun?
Atlayacak, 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 atlayacak.
Biz üçüncü olalım, ben yine ölürüm biliyor musun?
Aa.
Aldılar.
<laughs> Aldılar onu.
İkisi de gitti. Oy ne yaptı lan Dynamite?
Uy. Kit de iyi oynadı lan.
Oğlum bunlar bizi alır çiğ çiğ yer.
Vallahi bak çok kötü tararım ha. Bak.
Oğlum bunlar bizi çok çiğ çiğ yer.
Ben de onları bir tararım.
Ben Yusuf seni satmak zorundayım.
Vallahi tararım vallahi. Ya abi ya. Ya abi ya.
Kaçtı. Benim kaçtığıma şükretse.
<laughs> Bir yüklü olan iki yüke.
Gelsin bir içime de onu ben nasıl tarıyorum.
2-1 arkadaşlar aklıma bir şey geldi. 2-1 ya. Abi o adam 2, abimle 1 ya. Beşiktaş Galatasaray. Allah'ım Beşiktaş.
Aa, Yusuf kaç, Yusuf kaç, Yusuf kaç.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Onu vur, onu vur.
Vallahi bastım.
Kaç. Kaçsana lan.
La arkadaşlar ya 3. olduk ya.
İçe deseydin ya.
Git daha kötü yapar arkadaşlar beni. Kaç oldun?
Hayır, 49.
Arkadaşlar an 49 kademe. Hemen maçımıza geçelim.
İkinci olduğumuza, üçüncü olduğumuza uğraşacağız seninle.
Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. Var ya öyle bir tarayacağız ki.
Herkes ortadan kaybolacak yani. Her yükü alacağız.
O kadar fazla bir tarayacağız ki. Onu sen alırsın.
Sen aldın. <laughs>
Dur.
Gel şunu da alalım. <laughs>
Taramalı tüfek arkadaşlar, taramalı. Dur. Aha vurmayın lan.
Kaç Yusuf gel.
Onun korkanın çocuğu olmaz lan. Dur. Vallahi vallahi tararım bak. Oğlum o nasıl kaçıyor? Abi arkanda.
Ah! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Hayırdır lan sen? O kesin benim yanıma geldik.
Gel.
Ha, vallahi billahi geliyordu ama ben kaçtım.
Yusuf şunu özel güç katacağım.
Vallahi bak. Ya of nasıl o özel güç gelmiyor ya.
Aldım.
Of, gel kardeş.
Oğlum hiper şarjı tareti bir tarıyor.
Aa, tam özel gücü basacaktım. Kaçamadım ya.
Ne yapıyor la bu?
Oğlum.
<laughs>
Onun gerçeği o.
Oğlum benden korkması lazım. Bana benim üstüme dalıyor.
Bu arada sen onu ölürsün bu arada yakından.
Tabii sonra işte. Tek yiyor bak, görüyor musun? <laughs>
Aa, ben neden vurmuşum lan? Özel güç kullanacaktık ya.
Ben burada bekleyeceğim yani.
Oradasınız kardeş, bak çok kötü tararım ha.
Yusuf ona.
O vallahi tararım ha.
Sen ölmüştün değil mi bir kere?
Puh.
Canım çok az.
Neyse abi ilk üçe girdik.
İlk üçe girdik. Maç kaybetsek bile kazanıyoruz. <laughs>
Bak şimdi bak.
Şu an istesem şu ortaya girsem.
Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan bir tarayacağım. Bakın.
Yusuf ben atlıyorum.
Ve adamlar arkadaşlar böyle tararız.
İlk üçe de girmedim.
Ve 24 rütbe oldum, abim de 50. Bu videoyu sizce burada bitireyim mi ya? Abi sence bitireyim mi?
Benim kasabileceğim bir karakter yok.
Bitiriyorum arkadaşlar yani. Yani hepinize görüşürüz. Yani siz de iyi oynayın. Siz de Nulls Bravl'la biz de video çekmek için yorumlara yazın.
Klan klan klan.
Bir de klanımız var 6B.
Arkadaşlar bak klanımız 0 kupa, herkes girebilir. Bak kulüp etiketi burada. Katılım ücretsiz 20. Bak <clears throat> görüyorsunuz her videoyu 50 rütbe karakter yapıyoruz. Bak gelin benim kanalımı da biliyorsunuzdur, Kara İmpostor. Orada da çektim. Gelin orada eskiden 2000 kupaydı. Şimdi gelin gelin siz de beraber bir sürü 50 yapalım. Lütfen. Bak Yusuf 6000 kupa oldu benim sayemde. Ben kendim 14.000 oldum. Lütfen gelin.
Evet arkadaşlar. Yani hepinize görüşürüz. İyisiniz inşallah. Hepinize görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.